Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kar beyazı barış çiçeği, 50 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, 140 lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Karaca 7 parça baharat takımı, 299 lira fiyatı. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, 320 lira fiyatı. Kili yapışkanlı mutfak rafı, 156 lira fiyatı. Koltuk tepsisi, 50 lira fiyatı. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 265 lira fiyatı. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Şeffaf askılık, 4 tanesi toplam 35 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, 345 lira fiyatı. 3 parça döküm tencere ve tava seti, her biri 28 santim boyutunda, toplam 449 lira. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 285 lira fiyatı. Tefal markası ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Kalın kışlık battaniye, 180'e 220 santim ölçülerinde, 215 lira fiyatı. Emsan Troy sosluk, 14 santim boyutunda, 120 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 350 lira. 30'lu yumurta saklama kabı, 25 lira. Çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. 4 adet el ve yüz havlu seti, toplam 175 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ahşap kahve sunumluk, 55 lira. Hisar düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 350 lira fiyatı. Çift cidarlı cam kase, 35 lira. İkili mini sosluk, 22 lira. Sünger yatak, 80'e 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Ayaklı kek fanusu, 189 lira fiyatı. Saksıda mini yapay orkide, 140 lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, 60 lira fiyatı.
2 kişilik kahve fincan takımı, 65 lira fiyatı. Beyaz ahşap ayakkabılık, 250 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, 380 lira fiyatı. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam 40 lira. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 990 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 499 lira. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, 100 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Çelik tava, 24 santim boyutunda, 140 lira. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 410 lira. Çift kişilik yorgan, 349 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz seti, toplam 35 lira. Leke tutmaz ve kumaş görünümlü masa örtüsü, 45 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 110 lira. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Beşli dikdörtgen saklama kabı seti, 90 lira fiyatı. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Kumtel yağsız fritöz, 3 yıl garantili arkadaşlar, 889 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 499 lira. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Askılı tezgah üstü düzenleyici, 135 lira fiyatı. Cepli çok amaçlı çanta, 20 lira. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 95 lira. Dörtlü kışlık kalın termal çorap seti, toplam 60 lira. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, 120 lira fiyatı. Küçük boy yapay orkide, 24 lira fiyatı. Sarımsak ezici, 10 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, 75 lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 440 lira fiyatı. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Dörtlü banyo seti, toplam 145 lira. Duvar saati, 50 santim boyutunda, 199 lira. Ahşap merdane, 45 lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, 95 lira fiyatı. Kare yapışkanlı tuvalet kağıtlığı, 20 lira. Kili yastık kılıfı, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 40 lira. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira.
Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1185 lira. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam 80 lira fiyatı. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam 120 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 35 lira. 15'li yumurta saklama kabı, 9 lira. 2 katlı bulaşık sepeti, 60 lira. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. 400 zigon sehpa takımı, 399 lira fiyatı. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Kızartma tavası, 16 santim boyutunda, 80 lira. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. Onlu çanta organizer, 22 lira. Cam sürahi, 21 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Arzum el blender seti, 3 yıl garantili, 310 lira. 6 parça desenli kahve yanı bardak seti, toplam 35 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Çiğ köfte tepsisi, 38 santim boyutunda, 40 lira. Afrika menekşesi, toplam 35 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Ahşap merdane, 26 lira. Cam yağdanlık, 15 lira. Cennet çiçeği, 30 lira fiyatı. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Açelya saksı, 12 lira. Metal duvar rafı, 25 lira. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Dekoratif kitaplık, 130 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira fiyatı. Düz stor perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 240 lira fiyatı. Kapüşonlu sweatshirt, XL'ye kadar beden bulunmakta, 180 lira. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 260 lira.
Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam 40 lira. Karaca blender seti, 2 yıl garantili, 699 lira. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 260 lira. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. Üçlü beyaz mermer desenli banyo seti, toplam 120 lira. Dekoratif yan sehpa, 380 lira fiyatı. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira fiyatı. Askılı raf düzenleyici sepet, 35 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Ekmek kovası, 120 lira fiyatı. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 325 lira. Porselen demlikli çay makinesi, 310 lira fiyatı. 13 parça bornoz seti, 450 lira fiyatı. Hometek Alfa tablet, 2 yıl garantili, 1250 lira fiyatı. Porselen tencere, 260 lira fiyatı. Kadın ve erkek lastikli eşofman altı, 180 lira fiyatı. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, 95 lira. Ahşap hamur açma masası, 80 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Beşli banyo seti, 180 lira fiyatı. Çift kişilik 4 parça nevresim takımı, 350 lira fiyatı. Desenli çift taraflı yorgan, 499 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 199 lira. 2 katlı patates ve soğan kovası, 220 lira fiyatı. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam 189 lira. Emsan döküm derin tencere, 24 santim boyutunda, 299 lira. Granit el tost makinesi, 55 lira fiyatı. Granit tava, 30 santim boyutunda, 120 lira. Dikdörtgen bambu kırlı çamaşır sepeti, 220 lira fiyatı. Çok amaçlı saklama kabı, 70 lira fiyatı. 6 adet yaldızlı çerezlik kase takımı, toplam 85 lira. Ahşap ayaklı sandalye, 139 lira fiyatı.
Goldmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Bıçaklı doğrayıcı blender, 2 yıl garantili, 165 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Karaca Bade ikili kesme tahtası seti, toplam 135 lira. Dörtlü saç bandı ve toka seti, toplam 45 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 80 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 210 lira. Emsan gözleme tavası, 27 santim boyutunda, 140 lira. Dekoratif sunum tepsisi, 30 lira fiyatı. Dörtlü el işlemeli havlu seti, toplam 115 lira. 4 parça banyo seti, toplam 150 lira fiyatı. Nako saten el örgü ipliği, 21 lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam 89 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 320 lira. Arzum smoothie blender, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Dik kaşıklık, 20 lira fiyatı. Siyah içi kürklü ve su geçirmez kışlık kadın montu, 480 lira fiyatı. Çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 99 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Lav 42 parça bardak takımı, 450 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 275 lira fiyatı. 6 adet farklı renklerde kupa, toplam 110 lira. Ahşap saplı ve çelik bıçaklı pizza kesici, 30 lira fiyatı. Midi metal çaydanlık takımı, 310 lira fiyatı. Kili sıvı sabunluk ve süngerlik seti, 70 lira fiyatı. Çift taraflı pilates matı, 70 lira. Yuvarlak banyo taburesi, 29,5 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 599 lira. Tefal krep tavası, 25 santim boyutunda, 199 lira. Farklı renk seçenekleri ile oval sandalye örtüsü, 30 lira fiyatı. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık, 240 lira fiyatı.
Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. Beli lastikli eşofman, 120 lira. Çift kişilik nevresim seti, 240 lira. Çift kişilik tomurcuk battaniye, 200'e 220 santim ölçülerinde, 220 lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 1650 lira. Metal çok amaçlı ve 3 katlı patates ve soğan sepeti, 299 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, 960 lira. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Beşli dekoratif saklama kabı seti, toplamı 85 lira. Şafır ikili kesme tahtası seti, toplam 70 lira. Emaye üçlü saklama kabı, 60 lira. Kalanç ve lavanta seti, 110 lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı 80 lira. 360 derece dönebilen banyo düzenleyici, 35 lira. Siyah premium lavabo seti, toplam 55 lira. Lava metal döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 399 lira. Modern makine dokuma halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 265 lira. Altılı kare sunumluk kase seti, toplam 40 lira. Beyaz sade masa örtüsü, 45 lira fiyatı. 18'li bardak seti, toplam 125 lira. Lavvira altılı küçük boy kase takımı, 35 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira JPG. Korkmaz tava, 28 santim boyutunda, 120 lira. 2 katlı kurabiyelik, 60 lira fiyatı. Yapışkanlı ve kancalı banyo ve mutfak rafı, 35 lira. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira JPG. İkili çamaşır sepeti, 90 lira. Çamaşır sepeti, 35 lira. Canlı çiçek antoryum, 39 lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi 13 lira. Makyaj masası, 445 lira fiyatı. Çok amaçlı çekmeceli organizer, 20 lira. Cam sürahi, tanesi 11 lira. Plastik saplı gırgır, 8 lira. Üçlü banyo aksesuar seti, 21 lira. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 35 lira. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 20 lira fiyatı. Bluetooth'lu gece lambası, 80 lira fiyatı. 5 çekmeceli şifonyer, 1200 lira.
Dijital retro yeşil mikrodalga fırın, 3 yıl garantili, 2500 lira fiyatı. Peluş kırlent kılıfı, 45'e 45 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 120 lira fiyatı. Standlı bilezik ve takı organizeri, 25 lira fiyatı. Altı bölmeli tencere kapak rafı, 20 lira fiyatı. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam 160 lira fiyatı. Okey takımı, 150 lira fiyatı. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, 199 lira. Ahşap desenli ve çizgili 5 parça banyo seti, 230 lira. Cam kapaklı tencere, 26 santim boyutunda, 210 lira fiyatı. Altı bölmeli ve metal çerçeveli ahşap raf, 240 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait çaydanlık takımı, 270 lira fiyatı. 3 parça saklama kabı seti, toplam 49 lira. Düdüklü tencere, 10 litre kapasiteli, 449 lira fiyatı. Dekoratif saksı, 15 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 120 lira. Altılı desenli çay bardağı seti, toplam 69 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, 260 lira fiyatı. Dörtlü tahta kaşık seti, toplam 15 lira. Yaprak desenli kapı önü paspası, 30 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. 6 parça tablo seti, toplam 14 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Lav 12'li çay bardak seti, toplam 22 lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Modern metal tekli krem renkli sarkı avize, 115 lira. Katlı basamak, 20 lira fiyatı. Takı dikiş kutusu, 12 lira. Bambu kapaklı tereyağlık, 20 lira fiyatı. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 10 lira fiyatı. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 50 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.